Sonra döndük dedik ki.
Selam arkadaşlar, ben Mustafa Yıldırım, kanalıma hoş geldiniz. Gecenin saat 21.14'ü, pek gece de sayılmazmış lan. Akşamın saat 21.14'ü, yine psikopatça bir video ile karşınızdayım. Outlast oynayacağım. Şu an ezan okunuyor dışarıda. Şimdi devam et diyorum. Webcam'den görüntümü karanlık bir ortamda sizlere aktaracağım. Böyle daha esrarlı bir ortam olur. Daha böyle bir hani korkutucu bir hani olay olur. Ben odanın lambasını kapatmıştım. Hazır Outlast oynuyorum. Daha da böyle şey olsun dedim. Şimdi bu deli, buradan aşağı iniyorduk. Bu delinin yanından geçip geçtik. Güzel. Kan izini takip edecektik. Tamam. Aç kapıyı bize. Açmıyor musun? Buradan mı gidecektik? Açtık burayı. Burada oba. Burada yamyam oğlu yamyam var. Kapa burayı. Tamam. Burada pil mil bir şey yok mu arkadaş? Sonra sen ne diyorsun değişik. Abi kapının açılması gerekmiyor muydu? Ha doğru, buradan mı gidecektik? Şimdi bir tık. Bir dakika. Bura açılmıyor. Mecbur buradan. Ama bura şey, hadi. Ne oluyor lan, adam mı öldürüyor? Hangi tuşla eğiliyor bunda ya? Heh, eğil de geç. Eğil de geç, görmesin. Gerçi eğilmeden geçince de bir şey olmuyordu. Bu bizi kovalamıyordu ama. Şimdi kan izini takip etmemiz söyleniyordu. Abi bağırışmalar, çağrışmalar, neler neler. Buradan kapıyı açınca oyun kaydediliyor diyecekti herhalde. Aha, kaç kaç kaç, yo oyun kaydediliyor falan da demedi. Allahu Akbar, kaç. Kaç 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 kaç. Oğlum yandık bittik, kül olduk. Lan lan lan. Ya bu dolabı da bulacak ki. Bulur. Aha bulamadı lan. Biz açınca bulabildi. Abi kare kare oynuyorum şu an oyunu. Piksel piksel, o yüzden kasıyor. Lan. Hayvan.
Şu kapı açılsa güzel olacak da işte. Bura kapalı. Ne bok yiyeceğiz şimdi? Mesajlar geliyor telefona. Tamam, buradan bir şey yapamaz mıyız? Geliyor, geliyor, geliyor. Kaç. Kaç oğlum, ne yapacağız abi ya? Vallahi billahi buradan bir şey yapabilir miyiz? Evet, buradan bir odaya girdi ama bu sefer de bu bizim peşimize düşer. Yo, diğeri sessiz kaldı, öylece izliyor. Lan oğlum ne yapacağız ya? Vallahi billahi öleceğiz kalacağız ha. Şu kapı açılsa iyi olacak da açılmıyor. Buradan da burada açılmıyor. Lan oğlum. Allah Allah. Keşke kilitlense bu kapı da oba. Öldük öldük. Öldük. Ananı var ya, tövbe tövbe ulan. Kaç kaç kaç. E abi ne yapacağız buradan? Çıkış mıkış herhangi bir şey yok mu be? Burada bir oda var. Security diyor. Kapalı. Oho, öleceğiz vallahi öleceğiz. Şu kapıyı bir kapatabilirsem. Lan oğlum kaç. Abi sabahtandır aynı yerleri gezip dolaşıp duruyoruz ya. Ne kadar kötü bir oyuncu oldum bu videoda açık bir şekilde gözüküyor. Yol yordan bilmeyen bir oyuncu oldum. Lan gir şuraya. İkincisine gir ve saklan. Ulan kesin bulacak ya. Kesin yine bulacak. Kesin. Gerilim müziği geliyor. İnşallah peşimizden düşer. Ama bulamazsa da salak derim, başka da bir şey demem yani. Aha gitti. Gidiyor lan. Vallahi billahi gitti. Dur biraz daha uzaklaşsın. Güzel gitti vallahi. Güzel gitti. Gerilim müziği de uzaklaştı bizden bir hayli. E tamam, şimdi sol fare tuşuna basıyorum ve çıkıyorum. Çıktım mı? Çıktım, tamam. Buradan bir geçiş meçiş mi var anlamadım ki. Aç kamerayı. Oba, burada bir yok, burada bir şey yok. Burada ne var? Herhangi bir şey var mı? Burada da yok.
Acaba şuralarda bir yerde mi o psikopat? Onu da bilmiyorum. E şimdi biz abi ne yapacağız ki? Şu kapı niye açılmıyor anlamadım. Şuraya tırmansak oraya da zıplayamıyoruz ki. Tekrar yine psikopatın olduğu yere gidiyoruz ya. Vallahi billahi. Oho. Psikopatlar diyarı bura yeminle. Yeminle psikopatlar diyarı, şu tipe bir bak ya. Abi burada yapılabilecek ne var ki? Koş koş koş. Ve biz şimdi burayı açamıyor muyuz ya? Aha, açılıyormuş lan. Girdik. Tamam, şimdi de kapat. Demek ki buradan bir olaylar ilerleyecek. Burada şey var mı? Yatak var. Buraya saklanabiliyormuşuz. E tamam, saklanalım. Saklanalım da bir ilerleme, oyun adına bir ilerleme de yok ki. Buradan oraya bir geçişi var mı? O da yok. E o zaman çıkalım, ne yapacağız? Abi vallahi billahi bu ne ya? Bir tırmanma, bir herhangi bir şey de yok ki burada. O tarz olaylardan herhangi biri yok. Abi şu kapıyı acaba güvenlik odasından mı açacağız? Belki de güvenlik odasından gitmiştir. Hani biz o odada bulduk ilk seferde ama gitmişti olabilir. O yüzden bir ilerleyelim güvenlik odasına. İki ihtimal var ya, tekrardan peşimize düşecek ya da abi o anahtar kart sanki şuralarda bir yerde bir güvenliğin, bir dakika, büyük ihtimal bunda bir anahtar. Ananı satayım, bu sefer bu bize saldı. Kaç kaç kaç. Kalbim durdu yeminle, o neydi? Bir anahtar kart falan yok mu hacılar ya? Neyse. O şabalağı yedik ya, korktum bir an için. Abi bu oyun insanın psikolojisini bozar yeminle ya. Aha, kapı açık bu sefer. İnşallah içeride yoktur. Aha, yamyam içeride yok. Anahtar kart lazım bize. Aha o, bu anahtar kart değil ama ne diyor? Aha, etkinleştirdik. Oba şimdi nasıl geçeceğiz?
Bir şeyler açıldı. Dolaba saklanalım biz. Bir olaylar olabilir. Şimdi burada duralım en iyisi. Gerilim müziği de geldi çünkü. Kesin burayı açacak. İnşallah açmaz. Hadi. Açma oğlum. Sakın. Düşünme. Hadi inşallah orayı açtığıyla kalır. Burayı açmaz inşallah. Aha açmadı lan. Yan yan. Vallahi açmadı, güzel. Kaç dakika oldu lan video acaba? Hiç de bakmadım. Şimdi bu arada arkadaşlar klasik YouTuber söylemini de söylemiş olayım. O ses ne lan? Tekrardan içeri giresim geldi. Bir ses geldi. Hayvan gibi bir ses geldi hem de. İkinci bir canavar mı geliyor buraya? Yok, gelmiyor, tamam. Yani inşallah öyledir. Burada çok dikkatli ilerlemeliyiz buradan. Aha, şura açıldı lan, buradaki güvenlik odası. Oba. Burada neler dönüyor acaba? Ama burada ne diyor? Aha, pil. Alırız. Aldık da zaten. Burada neler dönüyor ki? Tamam, burada bir şey yok imiş. Buradan çok dikkatli geçmeliyiz. Burada canavar olabilir. Geç. Burada yok. Burada. Burada da yok. O içeride de yok. İnşallah kapı açılmıştır ya. O güvenlik kapısı. Ahan açılmış. Bu psikopat da orada. Ahan gördü bizi. Ahan o gelmeden bizim buraya geçmemiz lazım. Güzel geçtik. Hele şükür bir ilerleme be. Aman aman nereye geldik? Daha demin evdeydim lan. Kaydediliyor diyor. Şimdi. Ahan iki yarıma burada izbandut, yandık vallahi yandık. Nasıl kaçacağız bunlardan? Bir de bu kapı açılırsa aman aman. Ne diyor burada? Bir çıkıntının üzerinden atlamak veya bize aşağı atlarız. Daha doğrusu bir dakika. Hoppala.
Yarmalar nerede abi be? İnşallah yakalamazlar bizi. Kan izini takip edeceğiz her zamanki gibi. Oba, kan izi burada bitiyor. Showers diyor. Anahtar kart gerek diyor bunun içinde. Anahtar kart burada olabilir mi? Bakıyoruz. Yok. Yerlerde bir şeyler var. Geç bunu. Anahtar kart nerede be? Burada ne olmuş be abi? Aha, anahtar kart orada olabilir mi? Bir ışık gördüm sanki. Yok lan, o da başka bir şeyin ışığı imiş. Kapı da açılmıyor. Nasıl bulacağız ki anahtar kartı? Oho. Geldiğimiz yerleri ezberlemek de lazım şimdi. Geç geç geç. Burada bir güvenlik görevlisi ölüsü yok ki anahtar kartı olsun. Oba, burada bir kapı vardı sanki. Aha var, doğru, güzel. Aç. Açılmıyor abi ya. Aha. Doğru, burada bir güvenlik görevlisi ölüsü az önce yok diyordum ama şimdi gördüm, var. Eyvah eyvah, sesler var, güzel. Anahtar kart. Aha buraya yamyamlar gelecek şimdi. Nasıl yok anahtar kart burada ya? Anahtar kartı nerede bulacağız? Onu da bir söylesem. Şimdi parlaklığı da açtık. Aha. Neler, ne oluyor lan aşağıda? O kopardı adamın, hadi adamın kafasını kopardı lan. Anahtar kart burada, güzel. Şu anahtar kartı açıp oraya girelim, sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. Bana bugünlük bu kadar aksiyon yeter çünkü. Diyerekten açıyoruz, giriyoruz, kapatıyoruz ve korkuya ara veriyoruz.